Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Bu videoda ne yapıyoruz abi? Bu videoda etkinliğe nasıl hazırlanabiliriz? Neler yapabiliriz abi hazırlanmak için? Abi ilk numaralı kural Nurdumun olsun, gemide eritim ve RSB beyazın olsun abi. Çünkü hedefleri hızlıca tamamlamak için bunlara ihtiyacımız var. Ama en önemlisi neye ihtiyacımız var? Abi garanti bir arkadaş gelmesi lazım. Örnek etkinlik saatleri kaç kaç örnek? Gece 2-6 arası var. 10 ile 4 arası var. 6 ile 10, 12 arası var diyelim. Abi bu saatler arasına en az 3-4 tane arkadaşınızı ayarlarsınız. Çok mantıklı olur. Niye mantıklı olur dersek abi bir kere görevler gelecek. Görevleri yapmak için adam lazım olacak oyunda. Yani bunları da yapmak kolay olmayacaktır. İstasyonum var. İstasyon kurmuştum dün galiba. İstasyon diye boş geçmeyelim. %10 TP ile şeref veriyordu. Şeref tecrübeyi kesmişler gündüz galiba. O yüzden kim bak. Oh my god. Düşman. Hemen vuralım. %10 şeref veriyor şu an mesela bir gün boyunca durduğu için. Yani şu an düşmanı yakalayıp kesmeye çalışıyoruz. Adam benden daha hızlı gidiyor. Özelliğimizi kullandığımız için bir tık buna girmiş mi? Patladı mı? Patladı, kestik, başardık kesme. İstasyonlar iyidir aslında normal şartlara göre. Bir tık yani sizi koruyabilir yani fazla güçlü bir düşman gelmediği zaman istasyon içine girip sizi kesemez. %10 tipi şeref veriyordur. Yani zayıf gemiler için bence gayet iyi gelişirken mesela şu an %3 veriyor mesela, daha tam doldurmadı şeyini. Normal yani. Dediğim gibi arkadaş garanti lazım arkadaşlar. Arkadaşsız etkinlikleri hızlıca tamamlamanız imkansız. O yüzden de ne yapıyoruz abi? Arkadaş bulmanız gerekiyor. Yoksa bu etkinliklerde fazla etkinlik görevlerini tamamlamayıp moral bozukluğundan dolayı da oyuna girmek istemezseniz bu sefer daha çok soğursunuz oyundan. Soğumamak için ne yapın? 4-5 tane arkadaş bulun abi. Discord'umuza gelip bulabilirsin ya da serverda durmayan kasıldıkların varsa onları yazarsın, haberleşirsin. Onlarla beraber abi o saatte buluşursun, halledersin iş. Dersin gel bir saat burada yaratık keselim örnek. O zaten hayır demez zaten beraber görev yapacaksınız diye. Şu an bir tık kapışıyorum. O da DP'lik açtı ama Golem Plus olduğu için bir avantajı var. Biraz uzaklaşalım. Bir tarif petim kesiyor.
Niye canı gitmiyor anlamıyorum. Dediğim gibi arkadaş olmaz. Şu an mesela gruba girdim mesela 4 kişiyiz. Şimdi etkinlik başladığında beraber örnek görev yapmaya başlasak rahatça mesela bir görevi bitirebiliriz yani. Em attı, em attı. Gidemeyiz. İçinden gidemeyiz. Emamız yok. Kaçtı sıfır canlı. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi istasyona böyle düşmanlar gelip savunursunuz abi. Hiçbir şey olmaz. Mis gibi. Hem zevk alırsınız. Dediğim gibi etkinliklerde arkadaş şart abi, arkadaşsız etkinlik yapmayın, zevk alamazsınız. Bu videoyu çekme amacım zaten sizin daha çok böyle arkadaş bulup abi kafa arkadaş bulmaya bakın. Sizi satıp gittikten sonra hiçbir arkadaş arkadaş sayılmaz. Görevleri beraber hızlı yaptığınız zaman zaten etkinlikten zevk alacaksınızdır. Yani şimdi bot atanlar var mesela. Bota attıkları için gemisi güçlü olduğu için atıyor. Ama zayıf gemi bota girse bile etkinliği bitiremez yani. Etkinlik biter. Şey bitmez yani. Biraz sapık bir arkadaşımız biraz saldırıya geçiyor devamlı. Dediğim gibi abi bu videoda bunu söylemek istedim. O yüzden çekiyorum. Ne yapıyoruz abi? Like atmayı, abone olmayı. Tabii ki de bildirimleri açmayı unutmuyoruz abi. Yan tarafta hemen çıktı. Oradan onun gibi gösterip tık tık yapabilirsiniz. Ardı ardına çıkartıyorum abi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.